Gün içerisinde sürekli koşturma içinde olduğumuzdan ve enerji harcadığımızdan sıvı kaybımız da oldukça yüksek olur. Bu sıvı kaybını da su ve soğuk içecekler ile telafi etmeye çalışırız. Susuz kaldığımız anlarda ve iş güç arasında içeceğimiz bir bardak su bile bize verilmiş en kutsal nimetler arasında yer almaktadır. Uzmanlar su tüketiminin önemini her zaman dile getirmektedir. Su içen bir bünye ile su içmeyen bünye arasında dağlar kadar fark olacaktır. Su içenler hücrelerini yenilerken su içmeyi ihmal edenler ise ölü hücrelerle günlerine devam edeceklerdir. Suyun cilt sağlığına, dolaşım ve sindirim sistemine, zihin gelişimine olan faydaları saymakla bitmez. İnsanı ayakta tutan ve enerji veren en sağlıklı içecek her zaman su olmuştur. Su, kilo vermek isteyenlerin elinden düşürmediği en sağlıklı sıvıdır. Metabolizma dostu suyun önemi her zaman hatırlanmalıdır. Konu su içmekten ve faydalarından açıldıysa hemen hemen herkesin yaşadığı bir durumdan bahsedelim. Kalabalık ortamlarda ayakta su içen birini gören büyükler hemen uyarma ihtiyacı hissederler. Ayakta su içme, suyu 3 yudumda iç diye. Bu durumun sebebini hiç düşündünüz mü? Sıradan bir su sadece. Birkaç saniye içinde mideye giden bu su ayakta içildiği durumda ne gibi zararlar vardır diye düşündürür herkesi. Ayakta su içmek ile oturarak su içmek arasında ince çizgiler vardır. Bu ince çizgiler de sağlığınız için dikkat edilmesi gereken durumlardır. Bilim insanları bu konuyu yeni keşfetmiş olsalar da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem günümüzden 1400 yıl önce bizleri uyarmıştı. Şimdi sizlerle bilim insanları bu konuda ne gibi açıklamalar yapmışlar onlara göz atalım. Daha sonra ise Peygamber Efendimizin hadislerine bakalım. Ayakta içilen su mide ve bağırsak hastalıklarına yakalanma riskini arttırır. İnsanların mideleri duruş şekline göre farklılık göstermektedir. Otururken ve ayaktayken mideniz aynı pozisyonda olmayacaktır. Ayakta duran insanların sıvı tüketiminde içilen sıvı doğrudan 12 parmak bağırsağına ulaşır. Bu sebeple içilen suyun içindeki mineraller vücuda karışmadan su sindirilmiş olur. Bu durumda suyun sağlık için önemini kaybettirir. Sadece su içmek için içmiş olursunuz. Ayakta içilen su mikropların vücuttan atılmasını engeller. Doğrudan 12 parmak bağırsağına ulaşan su midede birikmez. Faydalarını saymakla bitiremediğimiz suyun vücuda hiçbir etkisi olmaz. Midede su olmayacağı için vücuttan mikroplar atılamaz. Bu durumda da sizi gelecekteki hastalıklara hazırlar. Ayakta su içmenin zararları kısaca ifade edecek olursak vücut direncinizi zayıflatır ve sizi mikroplarla tanıştırır.
Ayakta içilen su bağışıklık sistemini zayıflatır. Eğer ayakta su içerseniz midenizin ihtiyaç duyduğu su faydasız kalacaktır. Böylece susuz kalan mide de bu alışkanlıktan sonra çeşitli hastalıklara ortam hazırlayacaktır. Oturarak içilen suyun vücuda olan etkisi sayesinde vücut direnciniz artacak, daha sağlıklı olacaksınız. Suyun hayatınız için taşıdığı önemi bir kere daha fark edebilirsiniz. Uzmanlar herhangi bir yerde acele içilen suyun vücuda hiçbir faydası olmadığını ifade ederler. İmkan var ise bir yere oturup dik pozisyonda su içilmesini vurgularlar. Bu şekilde midede bir süre kalan su vücutta gerekli işlevleri yerine getirecek ve metabolizmayı çalıştıracaktır. Mide asitleri çalışarak mikropları yok edeceklerdir. Peygamber Efendimizin ayakta su içmeme hususundaki uyarılarına ve hadislerine bakalım. Bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz ayakta su içmenin zararına şu şekilde işaret etmiştir. Sizden biriniz ayakta su içmesin. Her kim unutur da içerse kusmaya çalışsın. Şöyle diyecek olursak, insanların ayakta su içmeleri sonucunda suyu içerler ve hiçbir yer etkisi olmadan direkt 12 parmak bağırsağına geçer ve sudaki mikroplar da 12 parmak bağırsağına yerleşir. Su insanlar için çok önemlidir. Bu sıvıyı ayakta içtiklerinde vücuttaki su midede birikmez ve böylece vücuda hiçbir faydası da olmaz. Eğer insan sıvıyı oturarak içerse bunlar önce midede birikir, asitle karışarak suyun mikropları ölür ve sonra 12 parmak bağırsağına geçer. Bu durumda oturarak içme üslubuna uymakla insan kolera dahil birçok hastalıklardan korunmuş olur. Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin ayakta su içtiğine dair rivayetler de vardır. Abdullah İbni şöyle dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ayaktayken de otururken de su içtiğini gördüm. İmam Nevevi bu husustaki kanaatini ayakta su içmek caiz olmakla beraber oturarak içmenin daha iyi ve daha makbul olduğunu belirtmiştir. Demek oluyor ki Peygamber Efendimiz kendisi de zaman zaman ayakta su içmek suretiyle bunun yasak olmadığını göstermiş. Belki de sağlık açısından uygun görmediği için bunu alışkanlık haline getirilmemesini istemiştir. Arkadaşlar, sonuç olarak bu konudaki hadisler bizlere şunları öğretiyor. Ayakta su içmek günah değildir. Peygamber Efendimizin ayakta su içmeyi yasaklaması oturarak içmeyi daha uygun gördüğü içindir. Resul-i Ekrem'in ayakta su içme kusun tehdidi ise kesin bir emir değildir. Yani mutlaka böyle yapılması gerektiği anlamına gelmez. Zira Efendimizin Müslümanları eğitmek için bazen bu üslubu da kullanılmıştır.
Son olarak ise sünnete en uygun su içme usulleri de şöyledir. 1. Besmele çekmek. 2. Oturarak içmek. 3. Sağ elle içmek. 4. 3 yudumla içmek. 5. Bardağı üflememek. 6. Aile arasında da olsa ikram etmek. 7. Bitirince elhamdülillah demek. Her hususta olduğu gibi su içerken de itidal üzere hareket etmeli. Çok soğuk ve çok sıcak olanlardan da sakınmalıyız. Yine de her şeyin en iyisini ve en doğrusunu Allahu Teala bilir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.